YouTuber'ların hangisi daha güçlü? Burada YouTuber'ları sıraladım. Tabii ki de sıralamadım. Onların muhteşem zırhlarıyla birlikte kapışacağız bazı yaratıklarla. Evet. Bir sürü ama on tanecik YouTuber'la kapışacağız. Bakalım hangi YouTuber en iyi YouTuber. Burada çoğu YouTuber'lar ve bazı YouTuber'lar ise birazcık garip YouTuber. Nasıl mı? Öğreneceksiniz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hangi YouTuber daha iyi onu e, yapacağız. İki mod sayesinde bunu yaptım. Hemencik başlayalım. Garip garip YouTuber'larımız var. Şu an göz ucuyla bakıyorum. Garip garip şeyler görüyorum. En garibi birincisi, ikincisi, üçüncüsünden dördüncüsü muhteşem şeylerle, e, muhteşem modlarımızla birlikte yapıyoruz. İki tanecik mod yükledim. Bir tanesi eşya modu, bir tanesi de e, zırh modu, bir tanesi de şey yaratık modu. Gördüğünüz üzere bayağı bir güzeller yani. Üstüne YouTuber'ları yazdım. on tanecik YouTuber var şu anda burada, YouTuber'ın zırhı. Hadi bakalım. Bu arada şurada sandıklar var. Şöyle bak bakmadan şurada sandıklar var. Görmüşsünüzdür. Onların içinde de olan tek şey, evet. Onların dövüşeceği yaratık. Bazılarınki çok güçlü, bazılarınki hiç güçlü değil. Bu arada arkadaşlar ee, buna like mike hiçbir şeye gerek yok. İzleseniz yeter. İzlenmedi nasıl oluyor? Arkadaşlarınıza, ailenize bilirsiniz, çok bir şey olmaz ama herkese bunu söyleyip onlar da izleyebilir. Ee, başlayalım. Evet. Şöyle. İkinci videom. İki tane video atmam gerekiyordu zaten. Onu da atacağım. Umarım bu videoyu atabilirim. Atamayabilirim yani. Atarsam da atarım yani. Oyunun bu arada kasması çok normal. Neden ben bir seviyeyim mi? Sebebi neyse. Evet, ilk YouTuber'ımız ve ilk yaratığımızla başlayalım. İlk YouTuber'ımız yeni trend olan Skibidi Tuvalet. <laughs> Normalde kanalın adı bu değil ama olsun. Brrr şibili tap tap. <laughs> Saçma sapan bir şey yaptım. Dövüşçüye yaratık bu zırhları hemen çıkaralım. Bu arada çok şekil değil mi lan Skibidi Tuvalet'in zırhı? Ben boynuzlu olanlara çok kafayı taktım ya. Çok güzel görünüyorlar. Yani sırları da o yüzden severim galiba.
Öküzleri falan. Mis gibi. Herhalde ben köylüyüm diye daha çok boynuz görerim. Ben çoğunlukla boynuz görüyorum o yüzden. Oha lan. Bakın. Bu üçünü giydim gene de doldu şey. Kafalar o zaman gerek yok. Neyse. Kılıcı daha çok e, o kadar da şekil değil ama şekil duruyor. on iki hasarı varmış. Şak şak şak. Evet. Kiminle dövüşecek? Spannepi. Şöyle ben uzakta yapayım birazcık. Basması normal. Şunu öldürmem lazım. Oha lan, vuramıyorum ya. O kadar kasıyor ki. Kasması normal. Ana! Bu ne lan? Ana! Geliyor. Ne yapabilir ki en fazla? Yarım kalp vuruyor yani. Ben skibidi tuvaletim oğlum, hayırdır. Bayağı ağır çekimde ilerliyor arkadaşlar. Çok iyi bir ağır çekimlik var. Ağır çekim. Şöyle. Oğlum havada uçuyorsunuz ya. Tövbe ya Rabbi. Çok kasıyor lan oyun. Oyun bildiğimiz çökecek yani. O şekilde kasıyor. <laughs> Ay ne kadar komik ya. Neyse, Skibidi tuvaletin zırhı ve gücü buymuş. Gerçekten çok güçlü. Kamera adamlar kadar. Evet. Gıcıklığını bütün bölümlerini izledim. Neden? Gıcıklığını. Sıradaki yaşlanan Enes Batur. <laughs> Bıyıkları uzamış. Kafasına saç çıkmış. Bayağı bir renklenmiş. Bir Enes Batur. Bu arada arkadaşlar e, galiba gibi tuvalet şeyinin Enes Batur'dan daha yukarı. Düşün yani. Zaten oyun videosu paylaşsa yapamaz bir şey. Ama olsun. Skibidi tuvalet şeyi paylaştığı için daha çok e, savaş şeyleri falan. Onlar beğenilmesi normal. Enes Batur'u hemencik şöyle açalım. İçindeki ilk önce yaratığı alayım. Sonrasında ise pala bıyıklarını alayım. Pala bıyık. Uy, gerçekten çok havalı. Havalıymış Enes Batur abimiz. <laughs> Aa doğru ya, bunun bir altı yok. Şöyle giyeyim. Evet, pala bıyık oldum. Nasıl? <laughs> Oğlum çok iyi oldum lan ben. <laughs> Oha, güç de verdi bak. Kuvvet, kuvvet, kuvvet. Bir de bu kaç vuruyor? Oha yirmi. yirmi. Şak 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 yaparım. Geç önüme. E. Aa, oha. Oğlum şeyden daha güçlüsün sen ha. Ama tek attım. <laughs> Tek attım lan. Enes Batur'un gücü adına.
Evet. Şunları şuraya koyalım çünkü bunlar Skibidi Tuvalet'in şeyini öldürdüğümüzde oldu. Bunu da koyalım. Benim canım niye azalıyor? Şöyle koyalım. Sıradaki Enes Ferit lan, ne Enes Batur? Gene Enes Batur dedim. Ferit. Ferit'i bilmeyen şuraya geçsin. Şöyle olsun. Çevirsin. Ben ona bu bıyığı sokayım. <laughs> Neyse. Evet, Ferit. Ferit daha şekil duruyor ha Enes Batur'dan. Enes Batur yaşlandı oğlum. Skibidi tuvalet ne haber? Yanımızda iş var, o yüzden gülüyor. Bunun da boynuzları bayağı bir şekil. Bunun bıyığı boynuz. Neyse. Enes Batur'a çok kafayı taktım arkadaşlar. Video at lan. Video at abi. Lan diyemeyeyim şimdi. Kızar mızar mı? Hmm, düşünsene buradaki bütün YouTuber'lar yorum yazıyormuş. Şu şöyle giyelim. Bunda da üç oldu. Neyse. Galiba bu yakıyor olursa var ya, güzel aslında. Hiçbir özelliği yok. İkisini kolay geçtik. Bakalım kaç vuruyor. on altı. İyi. Enes Batur kadar iyi. Neymiş bu? Green Spider. Oha. Yuh lan. Hoş. Ha, saldırmıyor. Görüntü bu. Görüntü arkadaşlar. Ya da oyun kastığından da olabilir. Neyse. O arada da çok şekil ya. Veri dedim şekil, önümden çekil. Evet. Ferit dedim şekil, önümden çekil. Havalıydı. Ye. Ye. Ferit dedim şekil, önümden çekil ye. Ve Exo Alperen. Bu arada çok alakasız lan. Enes Batur pala bıyık. Skibidi tuvalet boynuzlu. Garip bir şey. Ferit böyle değil yani. Alev. Exo Alperen de bu. Bu ne oğlum? Savaşçı zırhı bak. Havasında da şey var. <laughs> Evet. Şunu yaratığı alalım. Exo Alperen Ferit kadar şekil olamasa da yani şekili var bayağı bir. Ferit kadar. Evet. Ee, bakalım. Şöyle alalım. Bakalım ilerlerde ne göreceğiz. Ben bile unuttum ne yazdığımı bazılarında. <laughs> Gerçekten unuttum bazılarını oğlum. Ben ne yazmıştım? Hop. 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 Oha, en çok şeyi doldurdu bak şu. Evet, böyle de şekil göründüm ha. Böyle daha şekil göründüm. Şimdi ne kadar vuruyormuş? Balta dokuz. Tamam. Oha. Oha oha oha. Oy, vuruyor vuruyor da bir işe yaramıyor ki oğlum.
Aa, balta çıkardı, balta çıkardı. Baltaya karşı balta ha? Öyle diyorsun ha? Ha, ne oldu lan? Ağla. Sesi <laughs> sesi azıcık yani kötüydü. Bayağı bir kötüydü oğlum sesi. Elsa Alperen'e de geçtik. Hızlı hızlı geçiyorum ki e, videoyu atabileyim. Abone olun, like alın. Dın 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 dın. O kimle savaşıyor lan? O, bir, o biriyle savaşıyordu. Ben karışmıyorum. Oğuz Aslan. Evet. Artık karanlığa büründüğü için o bir karanlık. Burada bir tanecik elması var. Ver lan şu Yakut'u. Yakut o Yakut. Oğuz Aslan artık karanlığa büründü. İşi bitti. Şaka şaka, işi asla bitmez onun. O be, be, be. <laughs> Ben söyleyemiyorum ya. Onu nasıl söylüyorsun sen? Söyle şey yapıyor. Ben söyleyemiyorum valla. Çok kötü. Niye söyleyemiyorsun? Lan yeter, ver şunu da. Pardon. Şöyle takalım, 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 takalım ve oha. Oha, bu daha çok bak. Niyeyse bir mankenin üzerindeki eh normal gözüküyor. Benim üzerimdeki muhteşem gözüküyor. Beni canlı manken yapmalılar bence. Ben şurada manken olarak dururum valla, sen çekil lan. Şöyle elimde de kılıç olsun. Bakalım nasıl olacağım. <laughs> Merak ettim, dur bakacağım. Canlı manken Yavuz. <laughs> Üzerimden alamam. Sizin almanıza gerek yok. Ben size veririm. <laughs> Çok iyi görünüyor lan. Bir de düz, bir de düz durabilse. Şaşarım. Dün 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 dün. Nasıl görünüyor? Böyle görüneceğini sanarsın. Sonrasında ise zortingen. <laughs> Oğuz Aslan'ınki ama çok iyi. Favorilerimde, favorileri. Favorilerimden biri. Bu arada elindeki şey şeye benziyor. Neydi adı? Hani fışkırtıyor ya. Duman. Hah, ona benziyor. Siz anlamadınız ama hadi neyse, ben anladım. Şöyle of. Oğuz Aslan'ınki de kendisi de siyah, bu da siyah. Oha! O ne lan? Az buraya gene. Buraya oha. Oğlum ilerlemiyor bu. Neden inekler bu kadar güçlü? Lan? Arkadaşlar bunu öldürmeye çalışın. <laughs> Ben video dışında bunu öldürmüştüm. Ekmek çıkmıştı. <laughs> Ya ben bunları normalde bir kere savaşmıştım ama Netherite'la. Yani şeyde değil. Ee, bu arada arkadaşlar şu şekilde neden bu kadar hızlı geçiyorsun derseniz zaten video zaten burada on tane var, bayağı uzun süreceğini düşündüğüm için. mister Beast, evet. Evet. Sonunda alakalı bir şey. Bu ikisi alakalı bak. Bu artık karanlığa büründü. Bu da zengin. Dereden, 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 dereden. Para ver abi. <laughs> Siz Türkiye geldiğinde ben bana para. Neyse. mister Beast. Onu zaten tanımayan kişi yoktur. Adam kaç abonesi vardı lan? Ben de hatırlamıyorum. Milyon vardır. O zaten yüzde yüz oyunda yüzde yüz eminim de. yüz milyon yok, abartmayayım. Var mıydı lan? Bakar. Bakar. Hiç kafası alıyor da sanki çok biliyor. Evet. mister Beast'in elinde şöyle bir mızrak var. Ben o kadar havalı görünmedim mister Beast'in kostümünde. <laughs> Çünkü ben zengin değilim. dokuz hasar varmış. Az. Bu neymiş? Bakıyoruz. O ne biçim ses lan? Takas. Aa, be. Ha sen ha tüccara mi vardı? Oğlum bana bak, bana bana. Ha kazıklı tüccara mi var ya, sen onun kardeşisin. Gel lan buraya. Zaten ona da benziyorsun azıcık. Oğlum seni döverken satış mı yapacaksın? Sen git. Neyse. İki tanecik de ok kazandık bedava. Biz oğlum bu YouTuber'lar ne güçlü lan. <laughs> Adamlar hepsi tek yok ediyor ya. Şöyle. Şunu da koyalım. Bak. Böyle gözüküyor ama normalde böyle. Çok havalı ya. Sırada Atilla. Bu beni çok güldürüyor ya. Onu da eğer bilmiyorsanız izleyebilirsiniz. Allah mızrağını. Gerçekten çok komik ve görüntüsü de e, normal değil. Bu görüntü, e, zırh görüntüsü bayağı bir iyiymiş vallahi, ben sevdim. Onda on. Lan. Oğlum direkt giymişim ben. Hazır paket. Oha. Bende daha çok yakışıyor. Ha bir de şey var. Gece görüşü var. Muhteşem muhteşem. Atilla. Geceleri adam diyeceğim. Oğlum oha. Sana yardım ettim kardeşim. Git lan buradan. <laughs> Bu son ikisi sürpriz. Neyse. Kaç tane var lan? Üçü üçü pardon. Üçü, üçü sürpriz.
Şöyle hemen küçük bir gösterme. Spoiler ve kapışacağı yaratığı koyuyorum. Koydum. Oğlum. Kasapmış da gelmiş köylü lan. Oğlum sen demir golemsin herhalde. Ne haber? Ne yapabilirsin sen şimdi bana? Yarım kalp. Peki zırhımı çıkarsam kaçı vurabilirsin? Oha! Oha, ben seni zırhsız yok ederim ki. Oğlum, kaç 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 kaç. Şaka yaptım abi, şaka şaka. Şaka şaka. Atilla geri döndü. Atilla'yı öldüremeyiz. Sen kimsin de beni öldüreceksin? Oğlum ne oldu lan? Kaç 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 kaç. O ses ne? Oğlum bu niye ölmey? Öl lan. Lan kaç kaç. Ben bu Atilla'yı öldürmeyecektim ya. Lan. Nerede lan bu? Barıştık mı? Ulan barıştı. Sen adamsın da kardan adam. <laughs> Tekte öldü. Kaç vuruyor lan bu? On. Onun tekte öldü adam. <laughs> O kadar da hızlı ölmedi tabii ki de yani. O da söylemem lazım. Adamla dalga geçiyorum da şimdi. O kadar da hızlı ölmedi yani. Zorluğu aslında şu şekilde zorluydu arkadaşlar. Şimdi şu şekildeydi. Ee, anlamadım. Neyse. Lan. Bu ne lan? Oha. Ya abi ben niye sana bulaştım ya? Ya Oğuz Aslancığım verir misin? Verir misin? Ver lan. <laughs> Enes Batur küçüğü adam ben. Bak Şibili tabu çağırırım ha. Ekkor. İlk defa öldüm. Senin yüzünden. Sen bana şimdi kaç vurabilirsin? Oha. Oha. Kurt güçlüymüş. Par pardon Brutus. Brutus pardon. Pardon. Öldür beni tamam öldür öldür. Öldürsene, neyi bekliyorsun ya? Ah be. Tamam bekle. Lan senin yüzünden video uzadı ya. Senin yüzünden. Senin yüzünden internetimi harcadım lan. Yürü git. Oha. Ben bunu öldürürüm abi. <laughs> Oğlum ne güzel şeyler çıktı. Evet zombi. Senin burada ne işin vardı şimdi? Oha lan bunları niye kırmış bu? Bunlar niye kırılmış? Bir dakika. Arkadaşlar kimin yaptığını bulamadım. Soruşturma devam ediyor. Ee, Atilla'nı ben şeyini öldürdüm mü? Öldürdüm. Sırada Yunus Emre Sağlam. Yani ben. Şekilim ya. Saçım şekil, önümden çekil ya. Şuna bak be. Erkek yemin ediyorum.
Erkek. <laughs> Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Tövbe ya Rabbi ya Resulallah. Neyse. Giyeyim bakayım. Uf uf of of ya erkek. Arkadaşlar çok iyiyim lan. Oğlum ben niye bu kadar iyiyim? Ve buna karşı mı savaşıyorum yani? Bana bunu mu layık gördünüz? Bu tavuk kafayı mı? Oo. Kısa günün kârı valla. Burada acaba kaç tane zümrüt vardır deneyeceğim. Bakacağım videonun sonunda. <laughs> Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Lan. Tamam. Sırada Yunus L P var. Evet. Yunus L P. Tebrik ederim. Tebrik ederim. Yunus L P. Seni tebrik ederim. Anam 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 Yunus Yunus L P ne yapıyorsun ya arkadaşlar? Yunus L P'ye geldik, tablet düştü, kırılıyordu az kalsın. Yunus L P bana üç bin lira borçlu kalacaktım bak. Arkadaşlar Zeliş güldü. Azıcık bayağı yani komik bir şeydi zaten. Zaten iyi, iyi arkadaşlar. Bir dakika. Evet hemen diyecek. Devam edelim biz. Ayağımı kırdım. Neyse. Şöyle. Oğlum çok havalıyım lan. Oha. Bak şey gibiyim arkadaşlar. Böyle kötü bir komutan ya da önde duran tank. Bütün şeyleri üstüne alan. Ve Yunus L P zorlu savaşta bütün herkesi yok ediyordu. Vah vah. <laughs> Lan oğlum. Lan ben öldürmedim bile ya. Yunus L P sen ne çıktın be? Lan. Yanlış koydum. Yunus L P adamdır, gerisi çorbadır. Evet, giydim onu kesin. Yani. Zaten giymiş miydim ki? Neyse. Ve sırada bu işe başlamamı sağlayan biri. Macera Star. yüz on yedi abone arkadaşlar. Ronaldo şeyiyle tanınır. Ronaldo profili var. Vallahi gözlüklü bir arkadaşımız. Gerçekten çok iyi. Ona da like atıp abone olmayı sakın unutmayın. Onun videolarını da izleyin. Bakın YouTube'u bırakacak yakında. <laughs> Ben öyle düşünüyorum. Çünkü hep şikayetçidir. Senin videolar hep izleniyor diyor. Ama benimkiler de izlenmiyor aslında. Neyse ona da abone olmayı unutmayın. Like atın. İzleyin videolarını.
Evet. O çok. Buna o kadar şekil değildim. Buna şey şekil olur anca. Ee, bu arada arkadaşlar aslında başka şeyler de var ya YouTuber'lar. Onları da yapmak isterdim de bu kadar aklıma geldi. Bir de bu kadar kostüm vardı yani. Bu kadar kostüm yoktu. Daha fazlası vardır ama bu kadarını sadece yetiştirebilirdim. Özür dilerim diğerleri için. Ve aynen. Bu ne lan? Bir tokat, iki tokat, üç tokat. Aynen. Üç tokatta hepsini yere indirdi Macera Stars. Macera Stars'ın kasları. Düşünüyorum. Düşünüyorum. Bulamıyorum. Şöyle. Şöyle şunu da koy. Yani şunu da koy. Lan oraya koymayacağım. Niye ben hep unutuyorum ya? Bunu da buraya koy. Ve videoyu bitiriyoruz. Evet, bitirirken yağmur başladı. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Birbirinden farklı YouTuber'larla birlikte birbirinden farklı ee, zırhlar ve birbirinden farklı yaratıklar. Ee, son olarak şunu söylüyorum size. Skibidi Tuvalet bir. Birincimiz değil tabii ki de, öyle değil. Skibidi Tuvalet'e baktık. Enes Batur'a baktık. Ferit'e baktık. Exo Alperen'e baktık. Oğuz Aslan'a baktık. mister Beast'e baktık. Atilla'ya baktık. Bana baktık. <laughs> Yunus L P'ye baktık. Macera Stars'a baktık. Videoyu da videoya da baktık ve videoyu bitirdik.
Bye bye.